Merhaba arkadaşlar. Bugün neydi bu bilmiyorum. <laughs> Her şey pis hayvanlara dönüşeceğiz. Oyunun ismi de Zoo or mu ne of. Of da ölmesiyle. Neyim ben? Galiba bu oyunda bir şeylere dönüşüyoruz. Evet, bir şeylere dönüşüyoruz. Yakalayacak kişi de bizi buluyor. Oo. <laughs> Bu ne? Gözler pörtlemiş. Nasıl saklanacağım? Yani saklanmam mı gerekiyor? Yani normal dolaşsam alıyor mu acaba? Örümcek. Örümcek keşke ben de örümcek olsaymışım. Büyük şeyler çok tehlikeli. Aa. Ha, rastgele böyle kaçıyoruz. O zaman saklan. <laughs> Başka şansım yok. O burada ben çok büyük bir şeyim. Fille ama fil ne yapacak? O gergedan nasıl saklandı? <coughs> Abone olmayı unutmayın. Oo, gel. Mirket mi o? Koşuyor bak. Sus sus sus, gelmeyin. Fil hala nasıl yaşıyor? Çok canavar herhalde. Gelmeyin, gelmeyin. Uzak durun. Zaten taş bu. Taş gibi durun. Şunun dibine kafasını soksa bence olabilir. <clears throat> Örümcek hala orada. Aa, yakaladı örümceği. 5K hayvan kaldı. Bir tane avcı var. Mirket'in koşu çok iyi. Oo. Biraz bence sesleri kısayım. Şarkısız oynayayım. Telifliyse falan <laughs> hiç uğraşamam. 5 tane var diyor. Hala Mirket'i bulamadı. Yanında dolaşıyor. Şeyi de bulamamış. Ay, 8, 7, 6, 5, 3, 2, ortaya çıkabilirim. Hayır, bu ne için? Bitmesi için mi? Ah, bitti. Yeah. <laughs> Tamam. Geyik güzelmiş. Shop'tan ne alabilirim? Hiçbir şey. <laughs> Kozmetikte he, hayvanların şeyleri normal. Görünüş. Bunlar niye görünüşleri? Bu çok güzelmiş, onu alabilirim. Bir de para zor toplarım ben. Bu ne? Evet şey. Saklanıyor muyum? Hadi saklanayım. Ev olmak istemiyorum. Hadi evet, saklanıyorum, çok iyi. Neyim ben? Goril mi? Ha, aa. Olabilecek en büyük şeylerden birisi oldum. Bu ne ya?
Bir vuruşu yeterli galiba. Shift'le oynayayım ben. Ha? Oh. <laughs> Bir kişi gitmiş bile. O ne? Fil. İyi ki fil olmamış. Hadi. Ne yapıyor orada? Şunun içine binsem. Yok. Bu oyunun arkasında böyle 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 hareket etsem bence. Bak küçük bir şey olunca buna çıkayım. Kaç uzun da değil mi oyun süresi? Zebra. <clears throat> Gol o kadar zor değilmiş. Fil çok zor gibi ya. En azından benim rengim var da onları kullanamam. Bu ne animasyonlara bak. Şey geldi. Mirket. Mirket'in tip çok iyi. <laughs> Örümcek değil de evet. Mirket çok iyi olabilir aslında. İyi bir karakter. Ben buna çıkmam. O gördü beni. Hangi şeyle uğraşıyor. Hadi. Ay, ben de bitti sandım. 5, 4, 3, 2, 1, 0. <laughs> Totalde 400 bence güzel. Cool kid mi? Bu ne ya? Benim saçım öyle. Herkesin aynı şapkası var herhalde, değişmiyor. Aa, değişiyormuş. Bir şeyler seçiyor. Ya bir de kendi kozmetiklerimiz var. Da hayvanınkiler bence daha önemli. Silah. Acaba kaç tane hayvan türü var? Bunlar ne ya? En iyisi korsan var, güzelmiş. Bir de şu. Tavuk. Aa, ben miyim? Yok. Neyim? Karınca da var. Hayır. Ya olabilecek en büyük şey nasıl oldum ben ya? Hayır, filin rengi çok kötü. Tamam, beni nasılsa bulamadı hala. Şunun etrafında belki dolaşırsam.
Ya şundan gitmesi lazım başımdan. Fil hızlı hızlı da hiçbir işe yaramaz hızlı. Karınca olsaydım yok. En iyisi deve kuşu mu? Yok. Ne en iyisi? Hadi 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 gidin. Hadi gidin. Tavşana bak, yanıma çekti. Hayır. Sakın sakın sakın. Hayır, olmaz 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 olmaz. Bayılması uzun mu sürüyor bunun da? Hayır ya. <laughs> Yanıma çekti adam. Dev gibi olmuşum ben, nasıl kaçayım? Bu ne ya? Zürafa mı varmış? Hiç görmedim. 20 saniye. Bunun burada ne var? Evet, eşya. I love mama. Ah, örümceğe bak, şurada saklanıyor. 600'e galiba hiçbir şey alamam. Evet, hiçbir şey alamam. 5000 biriktireceğim ben. En iyi hayvan benmişim. Ha, en büyüktüm ya. Ya yakalayıcı olmak da bir yandan iyi de. Bence yani mirket olup da saklanmak çok iyi bence. Saklanmak zaten iyi. Mirket çok iyi. Ve burada mirkete göre yer çok yok gibi. Örümcek de burada iyi. Tamam, saklanıyorum. Neyim ben? Kanguru mu? Birkaç tane giyebileceğim yer var. Oo. <laughs> Fil iki tane mi? İki fil var. Neyse, en azından hızlıyım. Orta boy. Şunun tam rengindeyim de. Girersem beni bulabilir. <laughs> O file bak. Ay, git başımdan, git git git. <laughs> File takılmış o. İki fil dolaşıyor da şunun gözlükleri çok iyi. <clears throat> O geyiği bir kere vurmuş. Şunun etrafında dolaşabilirim. O bu bayağı zıplıyor.
Fil hala nasıl ölmedi ya? Tamam. Şuradan gizlice gidersek. Tamam. Şuradan giriş var mıydı? Bir daha deneyeceğim. Başka bir şeyler olmamıştı, yine yok. Şunun içi? Bunun içi de yok. Ha, yılan. Yılan da iyi aslında. Hem de hızlı gibi. Evet. Ha, bu uçabiliyor mu acaba? Bir zıplasa. Oo, uçuyor. Süzülüyor gibi böyle. Az az uçuyor ama güzel. Ağaca çıkmak için falan muhteşem. Kanguru ne yapıyor orada? Hayır hayır hayır, sakın. Keşke burada durmasaydım. Aa! Vurdun mu? Hayır yok. Son saniyede gözüktük. En iyi hayvan oymuş. Fil miydi o acaba? Kaç? 1300 ne ya? Bir maç daha. Ya bir maç daha. <laughs> Voting, voting. Harita seçebiliyor mu? Ha, seçiyormuşuz. Şu harita güzeldi. Ben de harita nerede? Voting değil. Ne alacağım? Ne olur düzgün bir şey alayım. Küçük bir şey. Ya da o kuş olabilir. Sakın sakın. Ne? Aa, yakalayan olduk. Ha, göze görülüyorlarmış. Aa, bam. Ya. <clears throat> İyi, videoyu en azından hayvan yakalayıcı olmadan bitirmedik. Şu geyik çok gıcık ediyor. Vurdum, vurdum. Hı. Nasıl vuracağım ben onlara? Zebra var. Bir tane daha. Bir tane daha. Heh, vurduk. Çok iyi. Başka nerede ne var? Bam. Bir daha. Bir ben mi kaldım ya? Sadece bir kişi mi ebe?
Bir tane daha. Bak bu zebra çok kaşınıyor ya. Hayır. Bir tane daha. Bence iyi yani. Bayağı yaptım. Hadi arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşürüz.